Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hoş geldiniz. E, derslerimize devam ediyoruz. Dersin başında şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. E, böyle derslerin süresi hakkında hakikaten uzun süredir düşünüyorum. Çevremdeki e, insanlardan da fikir alıyorum ve e, çoğunlukla hep şey e, diye bana tavsiye veriyorlar. Dersler fazla uzun olmasın, yoksa izlenmez. Yani insanlar izlemeye e, yeltenmezler, üşenirler, sıkılırlar diye. E, ben de bunun doğru olduğunu düşünüyorum aslında ama ee, şöyle oluyor arkadaşlar. Şimdi biz her ünitedeki metin var ya ve biz her her üniteyi işte üçe bazen dörde bölmüş oluyoruz. Böyle olunca da ders sayısı çok fazla artıyor. Ee, dolayısıyla da e, bu sefer ders sayısından dolayı da insanlar izlemeyecek. Yani şunu diyebilir: başlangıç seviye Arapçayı ne anlatmış olabilirsin? Ya bu kadar çok videoda e, diye söyleyebilirler. Dolayısıyla şöyle yapmayı planlıyorum. Derste bu ayrıntı verdiğim, üzerinde çok durduğum noktaları biraz daha hafifletip e, onun yerine her üniteyi ikiye bölmeyi, hani üçe dörde değil de ikiye bölüp en azından hani o şekilde ders sayısını biraz daha azaltmayı e, planlıyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi biz hem e, yani biraz yoğun bir ders olmuş oldu. Baştaki aslında biraz planlama hatasından dolayı oldu. E, hani bu ilk daha birinci dersimiz sıfırdan Arapça'ya giriş, Arapça'ya giriş dersimizden dolayı. Çünkü biz orada yirmi ders aslında yoğun bir Arapça eğitimi aldık. Ondan sonra e, şimdi bir de burada da iki tane kitap okuyacağız başlangıç seviyesi için. E, bu da gerçekten gayet yoğun. E, bana kalırsa bence bu dersler hakikaten güzel bir nimet olacak yani. Herhangi bir kursa gitmenize gerek yok. Baya baya ilerlersiniz yani ama dediğim gibi istifade edeni az olmasın diye e, biraz daha arkadaşlar şey yapacağız. Mesela işte ilk o yirmi derste anlattıklarımı bir daha anlatmayacağım, tekrar etmeyeceğim. Ya da işte gelecek kitaplarda okuyacağımız konuları burada hiç bahsetmeden biraz geçmiş olacağım diye düşünüyorum. Şu anda fikrim bu şekilde. Ben de şu an e, arkadaşlar şey yapıyorum yani e, düşünüyorum. Yani derslerle alakalı herhangi bir sıkıntı yok. Dersler gayet anlaşılır ve ayrıntılı olacak inşallah ama e, sizlerden de fikir bekliyorum. Şimdi kendi kendime e, etrafımdaki insanlarla konuştum ama e, dersleri dinleyen sizlerle de konuşmak istiyorum aslında. O yüzden hani yorumlarda yazarsanız ne şekilde olsun diye e, derslerin ileri yani ileri sürecini o şekilde halledebiliriz. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar yani hem e, işte bu başlangıç seviyesinde iki tane kitap okuyacağız. E, Silsiletül Lisan'ın başlangıç seviye bir ve iki kitabını okuyacağız. Sonra orta seviyenin iki kitabı, sonra ileri seviyenin iki tane kitabı. Yani e, kaç video olacak bilemiyorum yani. Çünkü şunu demeye çalışıyorum. E, o kadar uzun dersler sürerse bu sefer hakikaten şey olacak yani e, dinlemek için de e, çok bir e, efor sarf etmeniz gerekecek. Çok yorulacaksınız. E, o yüzden arkadaşlar fikirlerinizi bekliyorum. E, umarım istifadeli oluyordur dersler inşallah. Evet.
Bu dersler umarım yıllar boyu kalır. Bu e, işte bu internet alemi falan bir bozuntuya uğramazsa. Umarım yıllar boyu kalır ve e, inşallah istifade edersiniz. Hakikaten çok çok istiyorum bunu. Evet, peki. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım arkadaşlar. Şimdi e, bu okuyacağımız kısmın yukarıyla bir alakası yok, metinde bir alakası yok. O yüzden burada bir daha e, burada kesmiştik zaten. Şimdi arkadaşlar burada Arapçadaki bu fiil cümlesindeki elemanları bir daha bir tanıyalım. Şimdi bakalım, okuyalım önce. Rakibel veledul hisane. Rakibe bindi. El veledu çocuk, el hisane at demek. Şimdi burada çocuk ata bindi diye hemen tercüme edebiliriz aslında ama arkadaşlar rakibe bakın fiil. Bir yandan şuradan da bir Instagram'dan da paylaşayım. Rakibe arkadaşlar fiil, tamam mı? Arapçada eğer bir cümle fiille başlıyorsa bu fiil cümlesidir. Bunu niye söylüyorum? Ona göre de elemanları arkadaşlar fiil cümlesinin elemanları olur. Peki fiil cümlesinin elemanları ne kıymetli arkadaşlar? Şey, fail ve mef'ul en temelde, değil mi? Fiil cümlesinin elemanları en temelde fail ve mefuldür. Şimdi arkadaşlar burada fiili görüyoruz. Fiil cümlesinin ilk elemanı zaten fiilin kendisi. Çünkü e, cümlemiz fiille başlıyor. Fiilin hemen ardından arkadaşlar fail geliyor. Bakın burada el veledu şeklinde fail gelmiş. Ondan sonra çocuk bindi. Çocuk neye bindi diye sorduğumda bir nesneye ihtiyacım var. O da nedir? El hisane at. Tamam mı? Önce fail geldi. Ondan sonra da mef'ul, yani failin iş yaptığı şey. İşte örnek veriyorum. Biz Türkçe'de Ayşe elmayı yedi diyoruz. Ayşe yedi. Peki Ayşe neyi yedi? Elmayı yedi. O yeme işlemi ne üzerinde gerçekleşmiş oldu? Elma. Dolayısıyla burada bizim mef'ulümüz elma arkadaşlar. Tamam. Burada da bizim mef'ulümüz el-hisan, yani at. E, kural olarak kıymetli arkadaşlar fail her zaman merfudur. Ref alameti değişebilir. Şu an burada damme. Tamam mı? Ref alametini damme olarak kabul edin şimdi. Ref alameti burada dammedir. Peki el-hisane mef'ul. Mef'ul de her zaman mansup olur kıymetli arkadaşlar ve her zaman fetha alır. Tamam? Yani her zaman mansup olur. Bazen fetha alır, bazen farklı şekillerde de bu nasb alameti olabilir. Şimdi biz müfret kelimeler için konuşuyoruz. Fail damme aldı, e, mef'ul de fetha almış oldu. Bakalım şimdi e, tek tek inceleyelim. Uhibbu seviyorum. Neyi? El ezhara çiçekleri seviyorum. Şimdi burada mazi fiildi. Burada muzari fiil değil mi? Yani şimdiki zaman ifade ediyor. Uhibbu seviyorum. Kim seviyor? Ene ben.
Ene burada gizli özne, yani zamir müstetir. Nahvul Vadıh'ın en son dersinde yirmi dört galiba. Burada, e, orada bunu işliyoruz. Ene uhibbu. Tamam, yani burada benim failim gizli. Türkçe'de aynısı var. Gizli özne diye bir şey var. Uhibbu burada fiilim. Peki ben neyi seviyorum? El ezhara, çiçekleri seviyorum. Benim sevme işlemim ne üzerinde gerçekleşiyor? Çiçekler üzerinde gerçekleşiyor. O yüzden de el ezhara mef'ul oldu ve fethasını aldı. Ra'eytu gördüm. Ne gördüm? Semeketen, bir balık gördüm. Nasıl bir balık? Kebiraten, büyük bir balık gördüm. Burada arkadaşlar ra'eytu. Bakın ben ra'eytu fiilini otomatik olarak ben gördüm diye tercüme ettim zaten. Peki ben, ben manasını nereden veriyorum? Şuradaki tu'dan veriyorum. Demek ki burada eğer ki ben şu tu harfinden e, ben anlıyorsam demek ki benim failim. Tamam mı? Ra'eytu, oradaki tu neyim? Benim failim. Ben gördüm. Ra'eyte, sen gördün desem mesela oradaki t benim failim. Çünkü ben o fiilde kimin hangi işi yaptığını oradaki harften anlıyorum. Tamam? Dolayısıyla ekstra ra'eytu ene dememe gerek yok. Buna gerek yok. O yüzden ra'a burada fiilim, tu burada failim. Fiil fail burada. Peki ne kaldı geriye? Mef'ul. Neyi gördüm ben? Semeketen. Benim görme işlemim ne üzerinde gerçekleşti? Semeketen balık üzerinde gerçekleşti ve fethasını aldı. Neden burada semeketen, burada el ezhara? Neden burada tenvin burada yok? Çünkü başında el takısı var, değil mi? El takısı varsa tenvin düşer. Burada el takısı yok. Yani herhangi bir balık kastediyoruz. Kebiraten büyük bir balık. Bunun sıfatı arkadaşlar. İlk yirmi derste bunu görmüştük Arapça'ya giriş derslerinde. Ee, biliyorsunuz sıfat e, öncesindeki kelimeye, mevsufuna her anlamda uyum sağlamak zorunda. Safera yolculuk etti. Kim? Muhammedun. Muhammed yolculuk etti. Nereye? İle Suriye. Suriye'ye yolculuk etti. Burada safera fiilimiz, Muhammedun failimiz. Burada harfi cer ve ismi mecrur var. Buraya şimdilik girmiyoruz. Eğer ki ilk yirmi derste e, işlediysek oradan da yine pratik yapabiliriz ama şöyle düşünebiliriz. Harfi cer gördüğünüz kelimeden sonrası hemen ismi mecrur diyeceksiniz şimdilik. İla harfi cer, Suriye ismi mecrur. Şimdilik bu kadar. E, Ferihat Selma bil hediye. Ferihat mutlu oldu, değil mi? Ferahladı, mutlu oldu. Kim? Selma. Selma benim burada failim zaten. İşi yapan, mutlu olan kişi o. Neyle mutlu oldu? Bil hediye, hediye ile mutlu oldu. Bi zaten harfi cerdir. İle anlamında kullanılır. E, dolayısıyla bi harfi cer. Burada söylediğimiz gibi harfi cerden sonrakine ismi mecrurdur. Tamam, bu kadar. Şimdilik bu kadar. Detayına girmiyoruz.
Yeşrahul muallimu derse. Yeşrahu açıklıyor. Kim? El muallimu öğretmen neyi açıklıyor? Ed derse dersi açıklıyor. Burada yeşrahu benim fiilimdir. Muzari fiil. Failim el muallimu. Bakın damme almış zaten. Açıklayan kişi kim? Öğretmendir. Neyi açıklıyor peki öğretmen? Ed derse dersi açıklıyor. Burada benim açıklanan şey ne? Ders. O yüzden bu da benim mef'ulüm ve fethasını almış. Son cümle. Nezele eşşâbbu ed-derece. Ee, genç ne yaptı? Ee, ne diyor arkadaşlar? Derç. Ee, merdiven. Heh. Genç merdivene indi diyoruz. Nezele indi demek zaten fiilimiz. Eşşâbbu genç, işi yapan kişi. O yüzden benim failim. Edderce de nedir? Benim mef'ulüm. İndiğim şey ne? Edderac diye ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Buna ne yapmış? Fethasını almış çünkü mefuldür kıymetli arkadaşlar. Yani en temelde fiil cümlesi böyledir. Fiil, fail ve meful alır. Meful öne geçer mi? Geçebilir ama nadiren. Tamam arkadaşlar. Ama şuna dikkat ediyoruz. Fiille başlayan cümle benim fiil cümlem. İçinde fiil geçen cümle değil. Yani benim için rakibel veledu el hisane cümlesi bir tane var. Çocuk ata bindi diyorum. Bir de şunu silelim. Yer değiştirsem, yani fiille failin yerini değiştirsem ne olur? El veledu rakibel hisane dedim ya. Onda da aynı tercümeyi yaparım. Çocuk ata bindiririm ama bu sefer gramer olarak farklı olur. Bu sefer isimle başladığı için isim cümlesi olur. Müpteda haber lazım o zaman. Tamam. Burada biz fiille başladık. Fiil, fail, meful gerekiyor bize. Çok böyle e, karıştırmayacağım e, ortalığı. E, burada fiil cümlesini görmüş olduk kıymetli arkadaşlar. Şimdi buradaysa e, kelimeleri karışık olarak vermiş. Biz bunları ne yapacağız? E, ne yapacağız? Yerleştireceğiz yerlerine. Şimdi ben aynı zamanda Instagram'dan da bu kısmı paylaştım. Çünkü önemli. Bu fiil, fail, meful. Fiil cümlesi önemli çünkü i'rab yapamıyoruz biz arkadaşlar. Yani i'rab bilmiyoruz. En temel yani fiil, fail, meful i'rabını dahi zorlanıyoruz. O yüzden bunu Instagram'dan da paylaştım. Şimdi bu kısmı yalnızca YouTube'dan paylaşalım arkadaşlar. Evet. Şimdi iştera es-suk Ahmet el-portakal min. Şimdi burada e, eğer bir cümlede fiil görüyorsanız fiille başlayın arkadaşlar, tamam mı? Yani eğer karışık olarak bu kelimeleri verdiyse size, içlerinde fiil de varsa fiille başlayın. İştera satın aldı. Şöyle sileyim ve sayı yazayım oraya. İştera satın aldı. Ya iştera satın aldı diyorsa hemen kim diye sorarsınız değil mi? Ahmet. İştera Ahmet. Ahmet satın aldı. Ahmet neyi satın aldı? Hemen bakın üç. Portakal. Nereden aldı portakalı? Min es-suk. Çarşıdan. Ahmet çarşıdan portakal aldı. Tamam. El fevakih meyveler. Suat. Suat kadın ismi bu arada. Ekelet yedi. Hemen fiil varsa fiil. Ekelet. Kim yedi? Suat. Ne yedi? El fevakihe meyveleri yedi.
Et-ta'am yemek. Haddarat hazırladı. Fatime, Fatıma zaten. Haddarat hazırladı. Hemen fiile başlıyorum. Kim hazırladı diyorum? Fatıma. Neyi hazırladı? Et-ta'ame yemeği hazırladı. El-leymun limon. Şeribe içti. Bakın fiilimi buldum bir. Asira meyve suyu. Abdurrahman. Şeribe içti hemen bir. Kim içti? Abdurrahman. Neyi içti? Asira leymun. Bu böyle kullanılıyor arkadaşlar. Asira leymun. Asir sıkmak demek. İşte limon, işte limon ne derim? Asir hani sıkılmış, sıkılmış limon suyu mu denir artık? Limonata, <laughs> limonata diyelim evet. Allah Allah, bazen Türkçeyi unutuyorum arkadaşlar. Asira leymun işte limonata, asira portakal işte portakal suyu, asira rum, işte asira rumman nar suyu falan böyle kullanıyor bu. Önce asir, hani asir su herhalde, su kastediliyor orada. Bizdeki meyve suyunun suyu kısmı orada. El muvazzafun memurlar, el mat'am restoran, ila işte e a yönelme hali, zehebe de gitti. Zehebe gitti, hemen benim fiilimi aldım. Kim? El muvazzafun memurlar. Nereye? İlel mat'am restorana. Es-sahn tabak, ala üzerinde demek. Vada'atu koydum. Et-tavile masa. Vada'atu bakın hem fiil hem fail burada. Vada'a koydu. Kim? Tu ben. O zaman bu bir. Neyi koydum? Es-sahne ikiyi işte tabağa koydum. Nereye koydum? Ala tavileti masanın üzerine koydum. Bu kadar. Burası ödev olsun arkadaşlar. Es-seriru ya işte cümleyi tamamlayın diyor ya. Es-seriru işte yatak nerededir? Fi gurfetin nevm yatak odasında. Es-suhunu tabaklar nerededir? Fil matbah işte mutfakta. Et-tilfazu televizyon fi gurfetil culus ya da gurfetil duyuf mesela. El furun fil matbah. El melabis fi gurfetin nevm. Gurfetul etfal mesela gurfetul etfal çocukların odasında mesela. Et-ta'amu yemek efendim fil matbah. Ala olsa hani ala tavile falan deriz de. Fi dedi fil matbah diyoruz. El havd e, bu küvet işte fil hammam. El kutub fil e, mektebe. Kitaplarda, kütüphanede falan diye söyleyebiliriz. Tamamdır. Bu bölümü de bitirmiş olduk kıymetli arkadaşlar. Dersin başında konuştuğumuz konu için yorumlarınızı bekliyorum. İzleyen arkadaşlarımızın yorumları, dersleri takip edenler sürekli olarak yorumlarınızı bekliyorum kıymetli arkadaşlar. Ona göre bir yol haritası çizeriz. Her güne bir video paylaşmaya çalışıyorum. Her dersten yani işte pratik Arapça da şu an yapıyoruz. Ee, Arapça konuşma dersi yani. Ondan bir video, işte bu kitaptan bir video, bir Nahvul Vadıh'tan bir video, ekstra bir de e, konu konu kısa dersler anlatıyorum. E, her gün ne bir video paylaşmaya çalışıyorum. Tabi bazı günler aksıyor ama e, o yüzden hani bitirmek istiyorum bunu kısa zamanda. Yarım kalması en büyük korkum, Allah korusun. O yüzden siz de yorumlarınızı paylaşırsanız benimle ve mailden de yazabilirsiniz, Instagram'dan da yazabilirsiniz. Fark etmez. Hepsini görüyorum zaten. E, o şekilde daha faydalı olur inşallah. E, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.